Herkese hayırlı günler. Canlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizlere salonumdaki çiçeklerimle açılış yapmak istedim. İnşallah iyisinizdir. Mutfağa geçmeden önce şöyle size evimdeki çiçeklerimi göstereyim. Daha sonra da fazla bekletmeden mutfağımıza geçelim. Mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere karşınıza tatlıyla geldim. Elmalı düğme tatlısı yapacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz malzemelerim burada. Şöyle 3 tane elma, kırmızı tatlı elma olması şart. 1 su bardağı un, 1 çay bardağı yoğurt, 1 küçük çay bardağı sıvı yağ, 1,5 su bardağı irmik, kabartma tozu ve tatlı vanilin, 1 adet yumurta, elmalarımızın üzerine şeker ve bu şekilde tatlımızı yapmaya başlayalım. İlk önce şöyle malzemelerimi kenara alayım. Elmamı soyacağım arkadaşlar. Soymuş olduğumuz elmalarımı tavamızın içerisine rendeleyeceğim. Elmalarımız hazır, rendeledim. Üzerine 2 yemek kaşığı toz şekerimizi ekleyeceğim. Ve bunu ocağımıza alıp elmamızın biraz pembeleşip kavrulmasını sağlayacağım. Elmalarımız kavrulurken üzerine bir tatlı kaşığının ucuyla tarçın, toz tarçın ekleyeceğim. Hoş kokulu olması için böyle karıştıralım. Biraz suyunu çektikten sonra ocaktan alacağım. Elmalarımız kavruldu. Gördüğünüz gibi soğuması için kenara alacağım. Ve tatlımızın hamuruna geçelim. İlk önce tatlımızın yoğurdunu alacağım.
1 adet yumurta, 1,5 su bardağı irmik demiştim. 1 çay bardağıyla sıvı yağ, unumuz, kabartma tozumuz ve vanilin. Şimdi gördüğünüz malzemelerimizi bardaklarımı kenara alayım. Yoğurma işlemine başlayalım. Görebileceğiniz şekilde ayarlayın. Gördüğünüz gibi su falan istemiyor. Olduğu gibi böyle yoğuracağız. İrmik olduğu için ıslanınca biraz daha çoğalacak. Güzelce bütün malzemeleri yedirene kadar yoğuracağım. Gördüğünüz gibi hemen kıvam alıyor. Hamurum güzelce yoğurdum. Kıvamını aldı. Gördüğünüz gibi hemen koyulaştı. Tepsimiz hazır. Ve elmalar da soğudu. Elma harcımız. Bir küçük çay kaşığı alacağım. Ve adı üstünde düğme tatlımızın fazla büyük olmadan düğme büyüklüğünde küçük hamurlar koparıp içerisine size şöyle göstereyim tam elmalardan alacağım. İç harcına yerleştirip bu şekilde kapatıp yuvarlayacağım.
Tatlımı hazırladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi fırınıma vereceğim. Fırını ısıtmadım. Kek pişirir gibi ısıtılmamış fırına direkt veriyoruz. Onu kızarana kadar da diğer tarafta şerbetini hazırlayalım. Tatlımızın şerbeti kaynamayacak. Püf noktası orada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bu 200 ml su bardağıyla 2 adet toz şeker, 2 su bardağı toz şekerimizi ekledik kabımıza ve 2 su bardağı da içme suyu. Suyumuz ılık. Bunu eriteceğiz içinde ve tatlımız piştikten sonra üzerine ılıkken dökeceğiz. Bekleteceğiz arkadaşlar. Şerbetimiz eridi gördüğünüz gibi. İçindeki şekerlerimiz. Tatlımız pişti. Fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi sıcağı üzerinde. Ve bu şerbetimizi üzerine direkt boşaltacağım. Ve tatlımızı tekrar sıcak fırınımıza tekrar vereceğim. Arkadaşlar fırınımızdan sıcağı soğumadan fırınımızın fişini çektik, kapattım. Ve fırının sıcaklığında bu güzelce dinlenene kadar tatlımız bekleyecek. Bu şekilde fırınımıza veriyorum. Evet, tatlılarımız şerbetini çekti. Fırınımızın tekrar sıcağına koymuştum. Hatırlatayım. Görmüş olduğunuz gibi suyunu çekti. Daha güzel yumuşadılar. Şöyle sizlere alarak göstereyim. Henüz içinde şerbeti var. Onlar da yavaş yavaş çekecek. İnanın o kadar güzel kokuyor ki arkadaşlar. Elmaların kokusu, tarçın, vanilya hepsi beraber karıştı. O kadar güzel bir koku mutfağa yayıldı ki mutlaka yapın, tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bugün böyle sizler için elmalı düğme tatlısı yaptım. Gördüğünüz gibi yumuşacık. İçinde elmalar o kadar nefis görünüyor ki. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var. Bir dahaki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.